Evet değerli takipçilerim, bugün size Hepsiburada.com üzerinden satın almış olduğum Smart Balance marka hoverboard, Türkçesiyle elektrikli kaykayın kutu açılışını ve tanıtımını yapacağız. Cihazı Hepsiburada.com üzerinden Smart Store isimli satıcıdan satın aldım. Satıcı Mersin merkezli bir satıcı. Şöyle gördüğünüz gibi şu kutunun içinde geldi cihazım. Kutunun içinde cihazın kendi kutusu var. Çift kutuyla paketlenmiş. Şöyle kutuyu açıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi kutumuz şöyle, cihazımız Gold Bluetooth modeli bir cihaz sipariş ettik. Bu cihazımızın özellikleri hem önde ledler hem de üst tarafta led ışıklar, aynı zamanda Bluetooth müzik çalar bulunmakta cihazımızda. Şöyle gördüğünüz gibi kutumuzu açıyoruz. Ve bu cihazın kılıf hediyesi de vardı arkadaşlar. Şöyle güzel şık bir taşıma kılıfı, özellikle rahat taşınabilmesi için dış ortamlarda çocuğunuzun rahat taşımasında faydalı olacaktır. Şöyle bir şarj aleti, şöyle bir satıcının notu, hasar tespit tutanağını hasarlıysa doldurabilirsiniz demiş ve kendi direkt telefon numaralarını paylaşmışlar. Cihazın tanıtım belgesi, cihazın bataryasının Samsung olduğunu garanti ettikleri belge. Evet. Bunun haricinde cihazımızın ürün içinde bataryasının garanti belgesi bulunmakta. Şöyle cihazımızı çıkartmaya başladığımızda elimizdeydi. Gördüğünüz gibi elimiz arkadaki şeye değdiği gibi hemen bataryamız açılış moduna geçti. Şöyle dışarı aldığımızda gördüğünüz gibi şöyle gold model bir cihazımız. Hemen kapıyı çıkartıyoruz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şöyle şurada açma, kapama ve şarj düğmeleri bulunmakta cihazımızın. Şöyle açtığımızda batarya göstergesi, şu da hareket sensörü. Şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde öne doğru yaptığımda öne doğru, geriye yaptığımda geri doğru, tek tarafı yaptığımda dönmeye duruyor cihazımız.
Biraz daha bastırman gerek.
Şimdi kızlarımla beraber cihazımın testini yapalım sizin için.
Zeynep Rana kızım, senin güzel doğum günü hediyen. İstersen deneyelim doğum günü hediyeni. Diğer insanlar da nasıl bir cihaz olduğunu görmüş olsunlar. Evet, bakalım başarabilecek misin? Daha önce arkadaşım da kullanmıştı.
Zeynep'in ne hediyesi var? Baba.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok seri ve aktif bir şekilde çocuklar kullanabiliyor.
Baba, Zeynep'in ne hediyesi var?
Kızım daha önce arkadaşınkini bir sefer kullanmıştı.
Baba. Baba.
Bu gelir gelmez hemen kullanmayı başarabildi.
Baba. Baba.
Evet, çok güzel. Evet, geri geri gelebilir misin kızım? Evet arkadaşlar, Smart Balance marka hoverboard cihazımızın şu anda Bluetooth müzik çalarından çıkan ses performansını duyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi gayet doyurucu bir sese sahip. Çocuklarınızın eğlenebileceği bir cihaz. Ürün kargolanması, paketlenmesi gayet iyiydi. Cihaz gayet güzel. Satıcıyı da ürünü de tavsiye ediyorum. Güzel günler diliyorum. Bizi takipte kalın.